Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona çikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık. Ha!
Mahbule'nin kocası ona şikolata sürüyormuş. Sen lala getir anca.
Kız sana daha dün yoğurt sürmedim.
De haydi le, o yoğurt mantıdan artmıştır. Leş gibi sarımsaklıydı imanıma o.
Ula sana da fantazi dayanmıyor artık.
Kadının biri eşi ölünce her gün mezarlığa gidip götünü gösteriyormuş. Görevli merak etmiş. Hayırdır abla demiş. Eşim sendeki göt ölüyü diriltirdi. Şimdi ben de her gün gelip gösteriyorum acaba dirilir mi diye demiş.
Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki? Sen orospu musun?
Senin doğmamış çocuklarına üzülüyorum.
Tabii orospuyum.
Nasıl bir karaktersin?
Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Nasıl bir kadınsın?
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan?
Yazık senin.
Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan? Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki? Orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan? Orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan? Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan? Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim.
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan?
Sen orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim!
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki? Orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim!
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan? Orospu musun? Tabii orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ey yarabbim!
Kim orospu değil ki lan? Kim orospu değil ki lan?